Hangi hakemler ne kadar oynadılar? Hangi sitelerden oynadılar? Hangi maçlara oynadılar? Bahis miktarları ne? Ve etki yarattı mı bu? Yani görev aldıkları maçlar dahil olmak üzere bir oynama var mı? O zaman çünkü iş bahis oynamaktan çıkıp başka suçlara giriyor. Kimlik çalınma ihtimalleri araştırıldı mı? Bahsi geçen 47 futbolcu neden açıklanmıyor? Yani bu özellikle kamuoyunda oluşan içinde Fenerbahçeliler olduğu için açıklanmıyor şeklinde dedikoduların da yayılma nedeni bu. Neden 47 futbolcu açıklamıyorsun 1024'ün açıkladığın halde? Bazı isimler açıklanırken bazıları neden gizlendi? Özellikle Gürcistan maçında karşılıklı gol oynayan futbolcular Fenerbahçeli mi? Hangi takım merak ediyoruz. Tuttur.com'dan veriler neden alınmadı? Bu konuda da bir tartışma var. Deniyor ki veriler alındı, alınmadı. Hatta sahte veriler olduğu sosyal medyada paylaşılan verileri de Tuttur.com reddetti. Ama bakın, neden bir bahis sitesi sahibinin bir kulübün başkanı olması gerektiğini buradan görüyoruz. Manipüle etti mi? O futbolcular önceden uyardı mı? Tuttur.com'dan Nisan ayında istenmişse bu, örnek veriyorum Saadettin Saran bu tür şeyleri sildirtti mi? Gelecekte böyle bir şey var, soruşturma var. Fenerbahçeli futbolcuları bu işlerden silelim dendi mi? Bakın çok fazla kafa karıştırıcı şey var. Neden kaynaklanıyor? Saadettin Saran'ın bahis şirketi sahibinin Fenerbahçe başkanı yapılmasından kaynaklanıyor. Nisan ayında diğer sitelerden alınırken Tuttur.com'dan verilerin istenmemesinin sebebi ne? Ya da alınmışsa alınmamasının sebebi ne? Bu soruların hiçbirine şeffaf, tutarlı ve hukuki bir cevap verilmedi. Federasyon bir grup insanı şüpheli ilan etti. Sonra birkaç gün içinde bazılarını akladı. Bu hem iletişim krizi hem de etik bir krizdir. Ve bütün yük Eren Elmalı'nın üstünde kaldı. Çünkü o kadar masumiyet karinesi içerisindeki bir uygulama ki hukukta zaten bir savunma vardır, suçun gerçekleşme şekli vardır, boyutları vardır gibi. <clears throat> Gerçi kendilerine göre cezayı 45 gün düşük seyirden verdiler ama bu bile bu konuda bütün futbolcuların kaderlerini değiştirmiyor. Şimdi 3. ligde 16-18 kişilik gruplar halinde oynanan bir bahisle 4 sene önce oynanmış bir bahisi birbirine karıştırmamak lazım. Bu ciddi bir iletişim krizi. Üçüncü hata kurum içi sorumluların gizlenmesi. Gözlemciler, temsilciler, rapor yazan görevliler, Türkiye Futbol Federasyonu'nda çalışan onlarca farklı pozisyon varken federasyon yalnızca hakemleri hedef aldı. Neden? Neden hadi hakemler bu kadar hedefe oturtuldu, ardından futbolcular, ama işin yöneticiler safhası ayak sürünüyor açıklama konusunda. Aslında onlar daha önemli şey taşıyorlar bu konuda. Oysa etik yönetim anlayışında kuruma bağlı herkes eşit sorumluluk taşır. Bir kulüp başkanı ile gözlemci arasında fark yoktur. Her ikisi de sistemi etkileyen aktörlerdir. Bu noktada yapılan eksik açıklama kurum içi adalet duygusunu zedelemeye devam ediyor.
Dördüncü hata kamuoyunu yönetememek. Türkiye Futbol Federasyonu önce yanlış açıklama yaptı. Sonra geri adım attı, sonra eksik bilgi verdi ve artık bilgi açıklamıyor. Sonra tekrar çelişen ifadeler kullandı. Bu federasyonun yapabileceği en büyük iletişim hatasıdır. Zaten Hacı Osmanoğlu'nun TFF başkanı olduğu bir yerde ben bunları bekliyordum. Bir kurumsal yönetim şeyi vermiyor. Geçmişteki yaptığı açıklamalarda da Galatasaray düşmanlığı ve de bir kulüple girdiği doğrudan çatışmalar İbrahim Hacı Osmanoğlu hakkında şüpheler uyandırıyor. Toplumun gözünde federasyon güven kaybetti, kulüpler birbirine düşmüş, kamuoyu ise belirsizlik içinde bırakıldı ve bir kulübe başka bir sürü problemleri varken kendisine herhangi bir bahis oynayan oyuncusu yokmuş gibi propagandanın yolu açıldı. Sanki bir garanti verilmiş gibi, sanki önceden bu paylaşımlar hazırlanmış gibi Fenerbahçe'ye bu bahis işinin dışında olduğuna dair sosyal medyadan paylaşım yapmaları sağlandı. Gerçekten böyle mi? Ben merak ediyorum. Beşinci hata, zamanlama bu denli hızlı davranmak Galatasaray-Fenerbahçe yarışında Fenerbahçe'ye avantaj kazandırmayı mı amaçladı? Galatasaray'dan iki futbolcu var. O futbolcuların hem Türkiye'de hem Avrupa'da maçları var. Özellikle Eren Elmalı'nın önemli bir görevi var Galatasaray'da ve Galatasaray hakikaten İlkay başta olmak üzere sakatlıklarla boğuşuyor. Bir sürü problem var. Milli maçlar var. Osimhen'in gidip geleceği gibi. Yani aslında bu Fenerbahçe'ye yarışta bir avantaj sağlamaya çalışmak için hızlıca öne çıkan bir iş miydi? Tuttur.com'da hiç Fenerbahçeli futbolcu yönetici ismi çıkmaması ilginç değil mi? Yani Saadettin Saran bu işi yapıyor, başkanlığı oluyor sonradan ve o kulüp başkanlığı sırasında da kapatıyor Tuttur.com'u ama kapatması bunun sorumluluklarını kaybetmiyor, bunun sorumluluklarını geri çekmiyor. Peki TFF ne yapmalıydı? Soruşturmayı tam bitirmeden özel bir ekip kurmalıydı. Çok gizli bir ekip ve buraya isim sızdırmayacak sorumlu insanlardan oluşan ve hiçbir isim sonuçlanmadan topluma açıklanmamalıydı. Çok kötü yönetildi süreç. Masumiyet karinesi gereği kimse şüpheli etiketiyle toplumun önüne atılamaz. Ön savunmalar belki alınmalıydı. Bu hukuki süreci neden böyle <clears throat> paspal şekilde yürüttüler bunu anlamak mümkün değil. Kişisel veriler ve kimlik hırsızlığı ihtimali önce araştırılmalıydı. Teknolojik saldırılar bugün en büyük risklerden biri. Bu ihtimaller değerlendirilmeden kimse suçlanmamalı. Liste açıklanacaksa eksiksiz ve hukuki zeminde açıklanmalıydı. 1024 futbolcu 152 hakem demek yetmez. Soruşturmanın kapsamı, yöntemi, delil türü kamuoyuna net şekilde anlatılmalıydı. Bu Cumhuriyet Savcılığını ilgilendiren bir süreç mi? Çünkü arada bağların olduğu ve bazı bilgilerin aktarılmadığı söyleniyor. O zaman Cumhuriyet Savcılığının soruşturma sonuçlanmadan TFF neden adım attı? Bakın bu çok ilginç bir durum. Hem diyor ki TFF Cumhuriyet Savcılığı bize tam bilgi vermiyor. Soruşturma sürerken bilgi vermez ki. Ama siz buna rağmen açıklamayı tercih ettiniz. Bunda arka plandaki asıl amacınız nedir?
Federasyon çalışanları dahil tüm aktörler eşit sorumlulukla şeffaf şekilde incelenmeliydi. İncelenmedi ya da sürüyor, ne olduğunu bilmiyoruz. Kriz iletişimi profesyonelce yönetilmeliydi. Tam ahbap çavuş kasaba politikası gibi yönetildi. O yüzden Hacı Osmanoğlu'nun Türkiye Futbol Federasyonu'nu artık bundan sonra yönetme şansı kalmadı. Muhtemelen istifa etmeli ya da buna başka bir çözüm bulunmalı. Ama bu şekilde yönetilen bir federasyon Türk futboluna zarar verir. Açıklama, düzeltme, şerh, yeni açıklama döngüsü tüm güveni yok etti. Hukuki süreçlerle medya açıklamaları karıştırılmamalıydı. Yani medyada açıklandıktan sonraki ortaya çıkan şeyler hukuki süreçleri etkiliyor. Bu nedenle de o süreçler çok özel zamanlamalarla yapılmalıydı. Soruşturma tamamlanmadan isimleri paylaşmak hem kişi haklarını ihlal etti hem de federasyonu sorumluluk altına soktu. Tabii ki tazminat davaları gelecek bunun ardından. Karanlık iddia ortamı oluşmasına, dedikoduya meydan verilmemeliydi. Şu anda İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun bir grup Fenerbahçeli güç odağı tarafından yanlış yönlendirildiği hissi oluşmuş durumda. Sonuç: Türkiye Futbol Federasyonu bugün iki şeyin tam ortasında. Bir yanda büyük bir bahis ve kimlik hırsızlığı iddiası ya da buna benzer şeylerin toplamı, kendisi Cumhuriyet Savcılığı değil, araştıramıyor. Diğer yanda kendi hatalarıyla büyüyen bir kriz. Bu süreç artık sadece futbolun değil, hukukun, etiğin ve devlet kurumlarının güvenilirliğinin test edildiği bir noktaya geldi. TFF ancak tam şeffaflık, güçlü deliller, sağlam hukuk, profesyonel iletişimle bu güveni yeniden sağlayabilir.